Merhaba sevgili oğlaklar. Bugün dört Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Aile içerisinde veya sosyal ortamlarınızda kendinizden daha üst konumda gördüğünüz, saygı duyduğunuz bir kişiyle bazı tartışmalar yapabilirsiniz bugün. E, tartıştığınız konu ne olursa olsun bu kişiye çok fazla itiraz etmemeye çalışın. Burcunuzu dinlediniz. Bugün dört Ekim Cuma, Venüs günündeyiz. Ay sabah saat sıfır altıda Terazi burcuna geçiş yapacak. Terazi burcundaki ay ilişkilerde denge ve uyum arayışına dikkat çekiyor. Gün boyu ilişkiler, ortaklıklar, sanatsal konular daha fazla öne çıkabilir. Bu gece sabaha karşı yeni ay doğacak. Yeni ay öncesinde bugün ayın ışığı iyice azalmış durumda. Yeni girişimler ve başlangıçlar için yeni ayı beklemek daha doğru olacaktır. Sabah saatlerinde dengede kalmamız daha kolay olabilir. Ancak öğleden sonra akşama doğru e, Terazi burcundaki ay Plüton ve Uranüs'te sert açılar içerisinde olacağı için özellikle ilişkilerimize dikkat etmek gerekiyor. Bazı e, beklenmeyen durumlar, sert etkileşimler söz konusu olabilir. E, bu gece sıfır üç otuz altıda e, Terazi burcunun on bir derecesinde yeni ay doğacak. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.